Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve Sipahi Ocağı Binicilik Kulübü koşusu başladı. Bir numaralı Ada Karısı diğer safkanların dört beş boy kadar gerisinde kaldı start verildikten sonra. Orta kulvardan gelen iki numaralı Laser Girl liderliği aldı. Bir boy geride dış kulvarda ikincilikte üç numaralı YORKVILLE Queen onu yarım boy kadar gerisinde içeride. yedi numaralı Missy Franklin bir buçuk boy geride orta kulvarda dört numaralı Baby Guska sağrısında altı numaralı Manuş. Onun bir buçuk iki boy gerisinde beş numaralı Double Trouble üç boy geride. bir numaralı Ada Karısı sırasıyla son bin metreye giriliyor. Koşunun lideri iki numaralı Laser Girl bir buçuk boy geride dış kulvarda üç numaralı YORKVILLE Queen var. Onun yarım boy gerisinde içeride yine üçüncülükte yedi numaralı Missy Franklin bir buçuk boy geride dışarıda altı numaralı Manuş sağrısında iç kulvarda dört numaralı Baby Guska bir buçuk boy kadar geride beş numaralı Double Trouble iki boy gerisinde bir numaralı Ada Karası sırasıyla viraj dönülmek üzere. İçerideki iki numaralı Laser Girl'le olan farkı azalttı. üç numaralı YORKVILLE Queen onların iki boy gerisinde dışarıda altı numaralı Manuş var. Bariyer dibinden yedi numaralı Missy Franklin geldi. Onların bir buçuk boy kadar gerisinde dış kulvarda Double Trouble. İçeride bir numaralı Ada Karası sırasıyla son dört yüz metreye girildi. İç kulvardan gelen üç numaralı YORKVILLE Queen hemen içindeki iki numaralı Laser Girl arasında lider mücadelesi dışarıdan beş numaralı Double Trouble katıldı. üç safkan arasındaki birincilik mücadelesi içeriden de Ada Karası katıldı. Az farklı üç numaralı YORKVILLE Queen önde, içeriden Ada Karası, dışarıdan beş numaralı Double Trouble geliyor. Orta kulvarda üç numaralı YORKVILLE Queen önde, dışarıdan beş numaralı Double Trouble geliyor ama üç numaralı YORKVILLE Queen koşuyu kazanıyor. beş numaralı Double Trouble ikinci, bir numaralı Ada Karası üçüncü, dört numaralı Baby Guska da dördüncü oldu. Altıncı koşu olan Sipahi Ocağı Binicilik Kulübü koşusunu üç numaralı YORKVILLE Queen Nurettin Şen'le kazandı.